Arkamdan gelsene. Tek tek motorları bir video çekelim, sonra fotoğraf çekelim. Gel bak, orada bir tane orijinal var. Ne haber? Nasıl gidiyor? Bak rengi rengi çok güzel. Benle beraber çek, farfolisi çok güzel. Gel. Oo, direksiyona gel. Yukarıya doğru açı vermiş, çok güzel. O kadar sokmana gerek yok. Bende odaklı kal. sıfır beş alsana.
Bak amına koyayım.
on numara.
Ana.
Bak bir tane C G var. Nazırlığı var.
Ya abi senin makine de yakıyor.
Bu da çok iyi. Bu B R T'li bir var var bunun.
Ben yolu bitirmem bile gelmedi bile.
Vay. Adam kaplama yapmış komple. Çok iyi. Oo, buna göre kesmiş lan. Bak bu da çok güzel ha. Mat yapmış bir de dövmeyi. Oğlum bunun sahibi kim?
Benim abi.
La oğlum birine çarpsan adamın böbreği çıkacak. <laughs> Bu ne?
Çağrı çıkar valla.
Birine çarp delecek adamı yaralanacak. Evet. O Space'de aynı şey.
Abi senin için bir haftadır senin geleceğini duyduğumdan beri babiliklerimi yaptım. Bir daha gelişinde daha felaketini yapacağım.
Valla. Çok güzel olmuş valla. Bir de şu çiziklere pasta yaptın mı?
Yaptıracağım abi. Onun için zaman biraz daha bekliyorum.
on numara. Güzel bir folyo orta konsol. Oo, bu bayağı basık lan. Yay yok herhalde. Hiç yay yok. Helal bizden. Bak elli cc. Hem basık hem mat. Abi benim motor da basık ya. Buradan döneceğim kanki şimdi. Bak burada bu ne? Aurora. Yeni bir şey bu, değişik ama kıyak. Jüpiter. İyi bunda bir de yok. Çarptı mı bir şey olmaz insanlara bak. <laughs> on numara. Ya da güzel ha. Tamam alakası.
Ya tekme patlatacağım ben yine
Oo, güzel, güzel yıkanmış bir tane diyor var bak bu orada her yerini silmiş.
Diyor bak diyor.
Orada var, orada var. Buradan, burada folyo meşhur belli, dövmeli. Bunu ben sanki gördüydüm
Bak abi benim motor.
Abi hikaye paylaştıydım.
TikTok'ta. Paylaştın mı?
Abi kaza yaptık ya geçen hafta.
Aynen abi.
Olsun olsun. Dip basık mı?
Bir bastık.
Yaysız.
Yaysız kendimiz bastık.
Helal.
Melih abi de Melih abi kendisi yaptı bunları, eline koluna sağlık.
Bu, bunu çek, bu çok iyi. Yaysız. Oo, yirmi beş var lan. Oo, beyaz deluxe. Folyo Allah kitap çekilmiş ha. Güzel lan, yanaklı manaklı vallahi ilk defa görüyorum. Maşallah. Oo, drift var bir tane dip basık. Bayağı dip lan. Oğlum far değiyor. Alta gel.
Değer abi.
Gelmiyor, parmak girmiyor. Bak bir tane diyor var karbonlu.
Ünlü olduk.
Folyoyu güzel kaplamışlar ha.
Daha dün kaplamış.
Vallahi sadece şurada biraz balon var bak. O da geçti. Vallahi çok güzel olmuş. Bence bunu da kapla amına koyayım.
Onu yapmadık.
Tek parça olsun. Çok güzel.
Sallaya sallaya anca bugüne bunu çıkarabildim.
Vallahi çok güzel. Bu da çok güzel.
İyi sen ne yapıyorsun?
Oo. Bir tane Activa var. Ciladan matı parlağa dönmüş amına koyayım. Bizim X-Max gibi.
Siktir git.
Vallahi parlak olmuş. Güzel olmuş ha. Dip bu da ha.
Serdar abi.
Aynen abi.
Vallahi dip ha.
Dip abi bastık.
Hatırladın değil mi motoru?
Hatırlamadım lan.
Geçen geldin ya.
Adadan mı?
Hayır ya, geçen motoparktan geldin ya abi.
Ha birader. Aa, o yüksek olan motor mu?
He bastım şimdi.
Aynen abi.
Oo yerler. Ama bir de ince ebat lastik yaparsan. Nice, çok iyi. Amerikan Park da var ha.
Var mı? Var mı?
Bulman lazım.
Oğlum bunların Amerikan parkları fabrikasyon değil sonradan değil mi? Cihaz mı soketli mi? Oo güzel lan. On numara. Aa bak boyamış bu da. Tabii bu kaplama. Bu da güzel lan.
Serdar abi. Benim imzalasana.
<laughs> Hangisi?
Ta ileride abi.
Dur geliyorum. Burası da böyle.
Abi.
Şunları da gel şuraya da bir çekelim, oraya motora gidelim.
Senin gemi buraya oturmuş abi.
Evet diyesi geldi. Ne oldu?
Bu kimin lan bu? Güzel lan. Gel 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 gel.
Abi bu, bu kimin? Bu kimin?
Alo. Bu garibanın biri yapmış işte. Bak diyor mat kaplamış bak. Yüz sütten yapıştım güzel. Oo aynalar falan çok iyi. Vallahi bak. Şimdi çek şimdi. Bazen imkan yok, tamam mı? Bir şeylerle yaratmak istiyorsun. Bak custom çok önemli. Mesela bak ışığın dışarı çarpma şeyini hesaplamış çocuk, buraya folyo çekmiş. Ne kadar güzel olmuş. Farklı en azından, anladın mı? En azından bir şeyler için çaba göstermiş.
Evet abi.
Vallahi çok güzel olmuş. on numara janta kozu manet. Pembe folyo. Bir tane N K'mız var. N K biraz yaralı. Bariyeli herhalde vurdu. Oğlum hepsi yamuk lan. Ne yaptı lan bunu?
Kim malı abi lan?
Bir tane daha N K var. Bu ne lan? Bu da güzel ha.
Gaz gaz abi.
Vallahi değişik bir şey ama güzelmiş. T V S. T V S böyle model mi vardı? Oo bir tane C G var bak. Ne kadar temiz ha.
Abi bunun beyazı bizde var.
Mavi. Ne zamandır mavi görmüyorum. Falcon.
Tire tek.
Vallahi çok güzelmiş. Stop top mavi, ercikler mavi.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum, bayıyorum ya.
Lan bu turuncudan bende de vardı, rengi solmuş.
Ayıp olur birader abi.
Oo göstermeye bak, dijital.
Bakayım.
Helal lan dayı.
Abo.
Vallahi ince lastik de yapmış. Patlıyor sürekli değil mi? Ben onun derdinden anlarım.
Patlamıyor ya, hiç patlamadı.
Patlamadı mı?
Anlas bu. Patlamıyor.
Ama bu şey e, senin çok örgü olmadığı için batmıyor değil mi? O yüzden patlamıyor. Benim yet- kaç tel deniyordu ona? yüz tel, yetmiş iki tel mi?
yüz sekiz, yüz kırk dört,
yüz sekiz.
Ha öyle bir şeyim vardı, benim sürekli patlıyordu.
yetmiş iki, kırk altı.
Raidit alacaktım da olmadı.
Kot pantolon falan yapmıştık. Vallahi çok güzel. Seviyorum ama ben yüz yirmi kilo. Benim mi bozuluyor ama.
Abi tek bir tane motor bakmadım biliyor musun?
<laughs> Ben de dayanmıyorum. Hangisi?
Benim motor şurada yolun ortasında.
Gel bakayım.
Git bak bir abi. Senden onaylı mı değil mi onu söyle bir.
Güzel güzel. Oo janta folyo çekmiş boydan boya.
Abi sen ne diyorsun? Onu Türkiye'de ben yaptım ilk.
Bir de üstüne P P F çekmiş atlasın diye.
Abi.
Dip basık mı? Yaysız mı?
Helal abi helal.
Vallahi çok güzel. Oğlum bu gazoz kapağı değil mi lan? Ne bu?
Ne kadar abi bu şeyler var ya <laughs> onun kapağı.
Ha ona şey mi? Ona benzettim ama bakayım. Vallahi güzelmiş kanki. Manetin eksik, sistem güzel. Oo M otuz iki para harcanmış lan.
Abi motor harcadık ya.
Sistem kaç para? İkisi bir takım on lira var mı?
Abi sadece bunlar sekiz buçuk. Pioneer.
Tanesi mi? Takım mı?
Hayır takım ya bir takım sekiz buçuk.
Tamam.
Ya Pioneer onu ben benim arkadaşım var dostum dediğim.
Teyip ne? İyi bir şeye benziyor.
Ondan aldık onu abi.
Bunlar ne?
Abi tiz Twitter.
Vallahi çok güzel. Az önce çalan bu muydu?
Ya bir tane daha bizim arkadaş var da.
Şimdi çalmayın. Hemen şey.
Onunki bu kadar değil.
Çok güzel.
Alo.
Beğendim. Bu tam kapanıyor, oturabiliyor mu?
Kapanıyor kapanıyor.
Stadyuma gidelim abi orada.
Kapanıyor abi.
Şeyden çıkışta gideriz. Buradan çıkışta gidelim. Ses sistemi lastik yakma. Orada da bir vlog çekelim. Murat abi ayıp olmasın.
Sıkıntı yok abi.
Murat abi emniyette de falan görüştü. Şimdi burada durmamıza normalde bir gelseler yanımıza ceza yazarlar.
Evet.
Evet. Doğru söylüyorsun. Kimse dayanıyor, kıvır zıvır yok. O yüzden bunlar çok önemli. Bize imkan sağlıyorlar. Normalde ben mesela emniyeti arıyorum abi diyorum. Gençleri toplayalım, modifiye yöneltelim, iyi insanlar da olsa falan. Adam diyor ki siktir git, kapatıyor. <laughs> Anladın mı? Yani bir egzoz duyuyor, herkese plakayı fotoğraf çekiyor, direkt gidiyor. Bir bakmışsın E-Devlet'te on beş milyar. Ananı sikeyim diyorsun, bir daha gitmiyorsun ya. O yüzden önemli.
Evet abi.
Karbonun marbonun güzel olmuş.
Gel abi.
Bunu kendime boyadım.
Kendim boyadım abi. Motor zaten ben her şeyini kendim yapıyorum abi. Bundan önce
Vallahi güzel. Marşpelleri de siyah boyamış. P C X yüz altmış andırmış, çok iyi. Kanka o. Bizden onaylı.
sen benim abi bir tane de
Oğlum bunlar bunu nasıl tutuyorsun amına koyayım?
abi daha kirliydi bunlar. Senin yanına geleceğim de değiştirdim vallahi bak.
Vallahi. Vay aman. Vallahi güzel, beğendim. Buraya bile parlatıcı sürmüş bak. Buraya herkes sürmez. Ekrana taşma riski var. Ben sürmüyorum.
Ekranda bir de P P F var üstüne çizilmesin diye.
Kendin mi yaptın?
Kendim yapıyorum abi ben motoru. Bir de yok abi ya, ben hiçbir şey değil.
Sen kaplamacı mısın? Vallahi on numara mı?
Ben lokantacıyım abi.
Yalnız bunu sök, bunları sök, buraya tak. Bunu Honda Porsche ne taşa geçer ama.
Abi senden aldım zaten geçen hafta gel dedin ya.
on numara.
Bana bir tane şeffaf cam ayarlayıver be abi. Alayım senden.
Vallahi çok zor geliyor. Gelirse ayarlayayım. on numara.
Vallahi ayarlayıver abi be.
Bak şunlar P C X aleminde göt kurtaran sticker, sağa sola düştüm, bundan yapıştırıyorsun kurtarıyor.
Benim kız arkadaşım Mesut abi çaktırmayalım.
<laughs> Olsun. Koşar. Güzel olmuş.
Al abi.
Bir tane imza vardı. Kim o?
Benim abi.
Gel kanki. Nerede?
Casper.
S M mi? Nereye yapalım?
Nereye istiyorsun abi?
Abi burası atıver.
Nerede ister?
Öyle dur.
Serdar abi benimki biraz verirsin mi?
Kalem de çok güzel maşallah.
Senden bir ricam olacak abi.
On numara.
Jüpiter atar mısın?
Yarrak gibi oldu. Atarım.
Gel abi gidelim.
Abi istersen daha güzel at, onu pastayla alırım ben.
Abi bizim emanet nasıl? Nereye atayım?
Abi sen biliyorsun.
Oğlum düz bir yer olsa çok iyiydi ha.
Bence buraya atıver abi.
Dur bakayım motorun önü kalkıyor mu? Hah, şöyle tut beni, şuraya atayım.
Sen iste yeter ki abi.
Bu çok iyi oldu.
Benim motor atar mısın abi?
Atayım hangisi?
O tarafta abi.
Abi buraya.
Gel abi.
Abi sen kalemle tek geç, geç motorları. Böyle olmaz.
Abi sana çağırıyor.
Kim o?
Abi buraya gel.
Oğlum geçemiyorum ki geleyim.
Burası iyi mi?
İyi ya at abi, sıkıntı yok.
Çok iyi.
Gel abi gidelim.
Oğlum kapatın lan. Oğlum söyleyin kapatsın.
Yaşar çağır. Yaşar çağır. Nerede o?
Kapat kapat.
Yaşar.
Abi gel sen.
İbo çağır.
Geliyorum. Beyler bakın, ses yaparsak hiçbir şey yapamadan polis gelir dağıtır.
Abi kalem bitirme lazım.
on beş dakika sabredin. Yarım saat sonra gelir dağıtır, zaten çıkacağız, yıkacağız. Ama bak burada gelirse bağlar. Sonra alırız on beş milyar içeri.
Abi benimkini atacağım mı ya?
Gel abi gidelim.
Atalım. Nerede?
Gel abi orada.
Abi en yakın hangisi?
Beyler bir dakika.
Hey kırmızı abi benimki.
Sen bir göster.
Abi tam şuraya.
Çok iyi.
Abi herkes attı, bize de
Abi gel gel.
Vallahi.
at bari.
Hangisi?
Ötedeki beyaz Jüpiter.
Başta mı? Dur.
Abi ben varım.
Nereye atayım? Şuraya mı?
At abi oraya. Abi.
Koşar S O oldu daha iyi.
Abi şunu da atar mısın?
Abi.
İmza da hepsi de farklı amına koyayım. <laughs> Burada ne vardı?
Bu abi.
Bu bu. Hangisi?
Şuraya abi.
Nereye atayım?
Buraya abi.
Şuraya mı?
Oraya at abi aynen.
Bence burası daha seksi. Dur bakayım. Hepsi mavi ya.
Hepsi farklı oldu.
Zaten olsun koşar. Zaten bunu YouTube'a koyacağız. Bu burnumun deliğine gir.
Ne oğlum? Atlayacağım işte abi bekliyorum.
Çok iyi.
Gel abi benim.
Hatta şunu da şöyle çevireyim.
Benim hiçbiri
Benim motoru
Benim motoru da atla.
birbirine benzemiyor ama
da atla.
Abi benimki ama.
olsun.
Nereye?
Oğlum boş yere yüz elli sehpazı gösteriyor. İlk oldu yüz kırk beş.
Bence havalı olur.
Attım var ya.
Başka var mı?
Dört buçuk Serdar abi.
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 Hangisi?
Serdar abi. Serdar abi.
Duymuyorum ki amına koyayım.
Abi şuraya atsana ya.
Abi şuna. Bu ne amına? <laughs> Hepsi farklı ananı sikeyim.
Abi şimdi beş liraya satacağım ben bunu.
Neyse. Koşar. <laughs> Serdar sana imza. Nerede? Oğlum. Bakalım. Var mı imza? Bir tane gri var da uzakta geldi.
Attırayım mı lan?
Abi.
Gözüküyor mu orada?
Siyah bu neresinde gözükecek? O siyah neresinde gözükecek?
Koşar gri oldu.
Serdar abi.
Nereye?
Bir şey diyeceğim sana. Bir fotoğraf çeksek ben işe kaçacağım, motor kalacak da çek gitmeden çekilsek.
Tamam kaçacaksan çekilelim gel.
Açılalım şöyle arkadaşlar.
Şu imzayı bitireyim sonra fotoğrafa geçelim. Atıyoruz ya kanki. Koşar mı?
Bir dakika abi.
Gel, var mı imza başka?
Serdar abi fotoğraf çekelim benim motorla.
Dur burayı pastayla silersin.
Şey. Kanka geçmiş olsun.
Bu daha iyi oldu.
Serdar abi diyor
Çıkıyor oğlum.
Açın açın. Açın.